Merhaba sevgili seyirciler. Ege bölgesinde yaptığımız tekne bisiklet gezimizin Fethiye etabını anlatmaya devam ediyoruz. Tabii bizim bu turlarımız bir haftalık turlar. Başvurular başladı bize. Bu turlara katılmak isteyen
Katılmak isteyenler daha doğrusu bize yazdı. Ama biz onlara diyoruz ki bir haftalık tur. Şimdi bizim insanların bir sıkıntısı var, zaman.
Evet.
Hiç kimsenin zamanı yok bu tarz turlara katılmaya. Diyorlar ki hep kısa turlar, küçük turlar olsun diyorlar. Ama şimdi yurt dışından gelenler için de kısa tur. Şimdi kısa tur ne, uzun tur ne aslında? Şöyle diyelim, bir hafta boyunca bisikletle gezmek bizim anlayıştaki, tatil anlayıştaki insana pek aklı ermiyor.
Ya zaten bir bölgeyi bir günde iki günde keşfedemezsiniz. Ege bölgesi özellikle bir hafta olması gerekiyor.
Evet, şimdi sen bir bölgeyi geziyorsun ve bir tarih, çünkü biz sadece bisiklet sürmüyoruz.
Tabii tarih, doğa, kültür.
Antik kentleri geziyoruz.
Tüm Ege koylarını geziyoruz.
Evet. Bunlar günübirlik olmuyor. 2 günlük de hafta sonu da olmuyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bu tarz tur isteyenlere Kuşadası bölgesinde farklı turlar hazırlıyoruz. Yani günübirlik
Onun da müjdesini verelim o zaman. Günlük turlarımız da başlıyor yakında. Bu turlarda bisikletle geziyoruz tabii koyları. Yoruluyor muyuz bisikletle gezerken?
yoruluyoruz,
Çok yoruluyoruz, terliyoruz.
terliyoruz.
Ama tekneye geldiğimizde denize girerek rahatlıyoruz, serinliyoruz. Denizin şifasından faydalanıyoruz. Deniz o kadar şifalı ki bedenimizden tutun da tüm solunum organlarımızla tüm içimizi de antioksidan, aynı zamanda deniz suyu tüm içimizde şifalandırıyor, solunum organlarımızı şifalandırıyor.
Bisikletle de birlikte toksinleri birlikte atıyoruz. Şimdi mesela bizim bir arkadaş vardı ya, sinüzit olmuş, hastaneye gitmiş.
Evet, evet.
Ama siz şimdi özel bir hastaneye girdiğiniz zaman ne yapıyorlar? Tomografiden tut, bütün şeyleri, bir sürü parayı oraya yatırıyor. Ama gel tatile, denize gir, bisiklet sür, bütün toksinleri atacağız diyoruz.
Evet.
Değil mi?
Avuç avuç hap içiyorlar işte şifalanmak için.
Evet.
Halbuki şifanın denizde olduğunu bilseler bir haftalık turun da çok uzun olmadığını görecekler.
Tabi bu turlarımızda biz aynı zamanda antik kentleri de geziyoruz. Ama bu sefer antik kente değil, ören yerine gittik. Ören yeri ne demek?
Ören yeri tarih ve doğanın buluştuğu ve herkesin kolaylıkla erişebileceği bölgeler.
Evet, Kayaköy'de bir ören yeri. Şimdi burada Kayadan yapılmış evleri görüyoruz. Yolların kayalarla yapıldığını ve dışarıdan baktığında bizim siteler var ya, her şey statik. Hani TOKİ binaları falan. Ama burada öyle değil.
Evet. Yaşadığımız şehirler, kozmopolit.
Şimdi şey mantığıyla bakarsan yamru yumru binalar.
Evet.
Ama aslında öyle değil. İşte doğanın kendisi böyle. Çünkü doğada aslında statik şeyler insanın yapısına uygun değil. Yani hep kare, tamam mı? Hep aynı şeyler insan zihnine aslında ters geliyor.
Evet.
Ama o yerdeki taşların eğri büğrü olması aslında bizim dengemizi sağlıyor.
Tabii, tabii sağlığımız açısından da çok faydalı.
Evet. Ayak masajı bile yapıyor. <laughs>
<laughs> Şimdi Kayaköy'de ben şunu gördüm. Tarım da yapılabiliyor.
Evet.
Her şeyi kullanmışlar orada iç içe. Yani yaşamak için gerekli olan bütün her şeyi, doğayı, şifayı Kayaköy'de bulabiliyorsun.
Şimdi o buradaki yaşamı anlayabilmek için şuna bakmak lazım. Şimdi o dönemde toprak daha çok değil mi?
Hı hı.
Ama insanlar küçük evler yapmışlar ve iç içe.
Evet.
Çünkü orada ortak bir yaşam var. Yani bir şey komün yaşam, işte birlikte yaşam denilen sistemi orada şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkesin tek tek evine buzdolabı, işte çamaşır makinesi, işte ocak almasına gerek yok. Çünkü yemekler ortak yeniyor.
Hı hı.
Bir etkinlik yapılacaksa birlikte yapılıyor. İşte ortak yaşam olan bir kültür. O şehirde aslında görmemiz gereken bu.
Tabii yani tarih dediğimiz günümüze ışık tutacaksa eğer bu anlamda ışık tutmalı aslında.
Evet. İşte bizim turizm anlayışımıza mevcut turizmcilerin pek de işine yaramıyor.
Evet.
Çünkü onlar otel konseptlerinde istiyorlar ki insanlar dışarı çıkmasınlar.
Evet.
Bu etkinliklerden haberdarlar mı?
Haberdarlar tabii ki.
Haberdarlar. Bütün turizmciler biliyor. Bütün bu tatil bölgelerinin insanları biliyor.
Tabii tabii.
Ama kendilerine bir sistem kurmuşlar. O sistem içerisinde o bölgeleri bir yerde de el altına almışlar.
Evet.
Koyları, işte sahil kenarları almışlar. Direkt para odaklı bir turizm anlayışı var.
Bunun adına da konfor deniyor.
Evet.
Şimdi bakıyoruz yurt dışından gelen turistlere ya da ülkelere, işte Fransa'sı, İtalya'sı, Hollanda'sı, aslında hepsi bir tarım ülkesi.
Evet.
Ama
Yani modern ülke biz dediğimiz zaman Amerikalılar, Avrupalılar ne anlıyoruz? Aslında tarım ülkesi. Aslında burada hepsi doğadan kopmuş değil. Onun için bu turları rahatça yapabiliyorlar.
değiller. Tercih ediyorlar ve bir haftalık süre onlara <laughs> az bile geliyor.
Evet.
Şimdi biz tabii farkındalık diyoruz. Geçen 3 Haziran'da Dünya Bisiklet Günü'ydü. Biz de bir arkadaşımızı Ersin Vural'ı Kadıköy'den Çin'e uğurladık. Şimdi dilerseniz Ersin Vural'a sözü bırakıyorum. O kendisi anlatsın Çin yolculuğunu.
İpek yolunu Kadıköy'den başlayarak İstanbul, Kocaeli, Bilecik, Bursa, Eskişehir, Afyon, Konya, Mersin, Hatay'dan devam ederek Antep, Diyarbakır, Urfa, Mardin, Bitlis, Siirt, Muş, Erzurum ve Kars olarak ülke İpek yolunu bu şekilde geçeceğim. Daha sonra Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, Hindistan, Nepal ve son olarak Çin'e girip Pekin'de İpek Yolu rotasını bitirmiş olacağım. İlk çağlardan bu yana ulaşım daha gelişmemişken Asya'dan Avrupa'ya birçok ticaret ve kültür alışverişi bu İpek Yolu ile birlikte daha çok develer ve kervanlarla birlikte oluyormuş. Şimdiye kadar öğrendiğimiz oydu. Ulaşım olanaklarının gelişmesi, artmasıyla birlikte buna hava yolları da eklendi. Daha sonra maalesef ne develer ne kervanlar kaldı. Ben de bu hayallerde acaba İpek Yolu'nu bisikletle geçebilir miyim? Bu İpek Yolu'nu tekrar canlandırabilir miyim? Nasıl yapabilirim? Derken Bir Kuşak Bir Yol projesini duydum. Ona bir göz attım. Burada tek eksik kültür alışverişinin eksik olmasıydı. Bunu da ben bisikletle yapabilirim dedim. Ve o kararla birlikte bugün pedal atarak başlamış olacağım. İlk bu hayaller, düşünce aşamasındayken birçok eş, dost, akraba, arkadaş çevrem yapma böyle delilik, <laughs> deli misin? <laughs> Düşüncelere hakimken tabii ben de düşünce hali sonra kararlılık oluşmaya başladı. Daha sonra işten ayrılma kararı aldım. Aslında hepsi böyle aşama aşama netleşmeye başlamıştı. Nitekim 10 Nisan'da da işten çıktıktan sonra tamamdır artık dedim. Engel olan hiçbir şey yok dedim. Sonrasında bütün o deli misin diyenler şunu söylüyor. Ya çok büyük bir karar, çok cesaret verici bir karar. <laughs> <laughs> Cümlelerine döndü. Tabii burada asıl olması gereken, asıl olan da şu aslında. Herkesin o kadar büyük hayalleri var ki, belki küçük belki büyük ama herkesin hayallerini yaşaması gerekiyor. Hayallerini gerçeğe dönüştürmesi gerekiyor. Sanırım aslında o zaman mutlu olacak insanlar.
Evet, Ersin Vural'ı biz 3 kişi yolladık. <laughs> Ama aynı gün İstanbul ve diğer illerde birçok etkinlikler vardı.
<laughs> Evet. Evet.
Belediyeler, sponsor firmalar 3 Haziran Dünya Bisiklet Günü'ne biliyorsun yığıyorlar.
Evet.
Hatta öyle etkinlikler yapıyorlar ki trafikler kapanıyor falan. Ama biz Çin'e yolladığımız arkadaşımızı 3 kişiyle yolladık.
<laughs>
Olsun, bu da bizim güzelliğimiz.
Evet.
Evet.
Çin'e yolladığımız Ersin Vural'ı Bisiklet İnisiyatifi web sitemizden takip edebilirsiniz. Biz gelecek haftalardaki programlarımızda da bunu işlemeye devam edeceğiz. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.